Ya! Koş çikolata koş. Aa.
Irkçısın.
Ah. Selim Bey.
İki tane sarhoş varmış.
Ee?
Biri diyor ki ah! Aman Allah'ım. Allah'ım. Komik değil ki. Değil mi? Adolfos. Ama orası kipkirli. Uy.
Hmm.
Kuşlar. Şimdi bir şey deneyeceğiz ve senin sakin olmanı isteyeceğim. Tamam mı?
Bu da neyin sesiydi doktor?
Bu bir progres sesiydi canım. Mükemmel.
Kurbağa istiyorum.
Bu defa olmazsa hiç olmaz. <laughs>
Ey.
Mükemmel oldu.
Biraz büyük değil mi Selim Bey?
Şu anda rahat olmanı isteyeceğim. Yoksa bir yerini kırabilirim. Ya çocuk gibisin. Basit bir kemik. <laughs> Kaburga. Geberecek. Guruk.
Şimdi ne yapacağız doktor?
Şimdi mi? <laughs> Şimdi sıra diğerlerinde.
Selim Bey. Oh, oh. Sağ ol hekim.
Evet. Böbrek, böbrek,
Bunu çalışacağından emin misin doktor?
Hiçbir fikrim yok.
Aa!
Aa! Ben mermi geçirmez ya. Nasıl lan?
Oha.
Bu imkansız.
Aa!
Dün dü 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 dün dü dün dü.
Zenci olmak ne güzel.
Beyler, bunun ne kadar acı verici olduğuna inanamayacaksınız.
Hı? Adolfos?